Bundan önce Windows'ta klasör gizleme ile ilgili iki tane video yapmıştım. Bu üçüncü video olacak. Bu yolda gene çok basit bir şekilde istediğiniz bir klasörünüzü gizli yapabilirsiniz. Şimdi deneme yapmak için yeni bir klasör oluşturuyorum. İsmine deneme verelim. İçine de yeni bir metin belgesi oluşturalım. İçine de girip hemen şöyle bir şeyler yazıp kaydedip kapatıyorum. Şimdi bu deneme klasörüme sağ tıklayıp özellikler dediğim zaman burada görmüş olduğunuz gizli buton var. Gizli diye bir buton var. Buna tıklıyorum. Uygula dediğimde evet, alt klasörlere, dosyalara vesaire hepsini uygulasın. Tamam dedim. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi ortadan kayboldu. Şu anda burada herhangi bir şekilde gözükmüyor. Şu anda gizli bir şekilde Windows'un arka planında kalmaya devam ediyor. Peki bunu nasıl açabiliriz? Nasıl görünür hale getirebiliriz? Aslında çoğunuzun bildiği şekilde şurada görünümden göster gizle sekmesinden burada gizli öğeler sekmesi var bakın. Şimdi şunu şöyle çekelim. Görünüm göster gizleden gizli öğeleri işaretlediğim zaman otomatik olarak bakın deneme klasörüm buraya geldi. Ama tabi diğer klasörlerden biraz soluk renkte gözüküyor. Neden? Çünkü gizli tik, gizli kutucuğu biz işaretlemiştik. O yüzden şu anda böyle gözüküyor. Bunu hani hatırlarsınız, bilirsiniz. Nereden bilirsiniz? Mesela C'de girdiğiniz zaman program data vesaire bu tarz klasörler de zaten daha önceden Windows'un arka planında çalışır ve gizlidir. Bunlara ulaşmak için de zaten şu gizli seçeneği genelde aktif olur. Eğer bu şekilde klasörlerinizi saklamak isterseniz bu gizli öğeler tikini kaldırmanız gerekiyor ve oluşturmuş olduğunuz klasörde sağ tıklayıp özellikler yaparak gizli butonuna basmanız gerekiyor. Bu işinize yararsa bunu kullanabilirsiniz. Veyahut da kartlara ekliyorum. Diğer iki videomu da izleyip o şekilde de istediğiniz gibi klasörlerinizi gizleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.